القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Önce teberrüken ayet-i kerimeye mana vereyim. Estaizu. İnnemâ ancak es-sadakatu sadakalar kim içindir? Lil fukarai fakirler içindir. Ellezine öyle fakirler ki uhsiru fi sebilillahi Allah yolunda hasredildiler. Şimdi asıl size anlatmak istediğim mevzu bu ayet-i kerimedeki şeye teğet. Bu ayet-i kerimenin temel mevzusu, bu ayet-i kerimenin teması, bu ayet-i kerimenin asıl kastı başka. Asıl kastı başka. Ancak ben size çok önemli bir İslami hüküm söylemek istiyorum ki bu hükümleri her Müslümanın bilmesi icap eder. Çocuklara sahip olalım lütfen. Velileri çocuklara sahip olsun. Bu hükümleri her Müslümanın bilmesi icap eder. Şimdi ayet-i kerimede Mevlamız Celle Celaluhu sadakalar fakirler içindir buyurdu. Tabi Mevlamızın burada üzerinde durduğu şey daha böyle daha ince bir şey, daha hususi bir şey de oraya girmiyorum. Orası başka bir bahis. Şimdi miskin, fakir, gani. Miskin, fakir, gani. Fakir sözcüğünü, fakir kelimesini biz Türkçe'de kullanıyoruz. Ancak buradaki fakir Türkçedeki fakirle aynı değil. Benziyor ama aynı değil. Miskin, miskin. Türkçe karşılığı bilmiyorum. Fakir, Türkçe'de de biz onu gene fakir diye tercüme ederiz ama ıstılahi olarak, terim olarak anlatmaya çalışacağım. Gani, ihtiyaçsız demek normalde. Biz onu Türkçe'ye zengin diye tercüme ediyoruz. Ama ve lakin buradaki fakirle buradaki zengini, Türkçedeki fakirle Türkçedeki zengin anlamayın. Buradaki fakir özel bir fakir, sınırları var, kuralları var. Buradaki gani, buradaki zengin özel bir zengin, kuralları var. Yani Türkçe'de, Türkiye'de biz memleketimizde fakir dediğimiz adam yerine göre fakirdir, yerine göre buradaki zengindir. Zengin dediğimiz adam, Türkiye'de burada biz zengin dediğimiz adam yerine göre bu kurallara göre fakirdir, bu kurallara göre zengindir. Yani Türkiye'deki, Türkçe'deki zengin fakir, bizim kendi aramızda konuştuğumuz zamanki zengin fakirle bunu karıştırmayın. Şimdi üç tane terim var. Miskin, fakir, zengin. Sondan başa gidelim, öyle daha kolay anlaşılır.
Zengin, yani gani, ihtiyaçsız demek. Biz onu zengin diye kolay tercüme ediyoruz. Zengin, fakir, miskin. Üç tane terim. Bu üç terimi, bunların üzerine hükümler bina ediliyor İslam'da. Allah Celle Celaluhu bu durumlara göre bazı şeyler emrediyor, bazı şeyler yasaklıyor. Bunların ne olduğunun bilinmesi lazım ki o emir sana geliyor mu gelmiyor mu bilesin. Allah'ın o emri sana tebliğ ediyor mu? Sen o emirle muhatap mısın? Veya o yasakla muhatap mısın? Bilesin. Bunların ne olduğunu bilmek lazım ki bu emirler sana geliyor mu? Bu emirler sana yöneliyor mu? Bu yasaklar sana yöneliyor mu? Bilesin. Tamam. Bu üç şeyi bilmek için iki tane başka ıstılah var. İki tane var. İki tane ölçüt var. Üç şeyi bilmemiz lazım. Üç şeyi bilebilmemiz için iki tane şey bilmemiz lazım. Bir, havaici asliye. İki, nisap. Bir, havaici asliye. İki, nisap. Şimdi anlattığım şeyler, hani fakir dedik, zengin dedik, yani bunlar ekonomik mevzular. Bunu zekatla sakın karıştırmayın. Zekattaki zenginlik sözü çok yanlış bir sözdür. O halkın böyle araya sokuşturduğu bir şey. Zekatın zenginlikle alakası yoktur. Zekatın zenginlikle alakası yoktur. Zekatın ölçütü, kriteri kendine göre bambaşka bir şeydir. Zengindir kişi ama zekat vermesi, hani fakirin zekat vermesi gerektiği durum hiç bilmiyorum. Ama ve lakin zengindir kişi ama zekat vermesi icap eder. Öyle çok olur yani. Kişi İslam'a göre zengindir ama zekat vermesi icap etmez. Zekat, zengin zekat verir. Bu, yani bütün zenginler zekat verir. Bu yanlış bir sözdür. İslami olarak bu yanlış bir sözdür. Zenginlikle zekatı birbirine bağdaştırmayın. Zekat bambaşka bir bahistir. Zekat bambaşka, kendine özel, hususi bir bahistir. Onu hiç karıştırmayın buraya. Yani halk bunu karıştırdığı için üzerine basa basa söylüyorum. Şimdi bir miskin, fakir, zengin. Miskin, fakir, gani yani zengin. Miskin, fakir, gani. Bunları anlamamız için iki madde bilmemiz lazım. Bir, havaici asliye, iki, nisap. Bunların ne olduğunu bileceğiz ki, bu havaici asliyeyi bileceğiz, nisabı bileceğiz ki buna göre kim miskindir, kim fakirdir, kim zengindir İslam'a göre bunu tespit edebilelim. Havaici asliyeyi bileceğiz, nisabı bileceğiz ki buna göre İslam'a göre kim miskindir, kim fakirdir, kim zengindir tespit edebilelim. O zaman zenginlere, fakirlere, miskinlere ait hükümleri de o zaman çıkartıp mesela diyelim ki A kişisi bu iki şeye göre, havaici asliye ve nisaba göre A kişisi zenginmiş. O zaman şunlar, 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 şunlar vaciptir, bunlar, bunlar haramdır bu adama. Efendim havaici asliye nisabı bileceğiz. Bunlara göre işte B kişisi fakirmiş, o zaman ona da böyle böyledir. Buna göre işte C kişisi miskinmiş, ona da böyle bileceğiz. Tamam mı? 5 tane madde. Gani, zengin, fakir, miskin. Burada da havaici asliye ve nisap. Önce havaici asliye.
Havaic hacetler demek. Yani ihtiyaçlar. Asliye asıl. Havaici asliye, Türkçe'ye kolay tercüme edecek olursak asli ihtiyaçlar, asıl ihtiyaçlar. Yani bir kişinin yaşamak için kendisine mecbur olduğu şeyler. Yani onlar olunca sen yaşayabiliyorsun. Onlar olmazsa senin hayatın darboğaz oluyor. Senin hayatın çok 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 zorlaşıyor. Hayatın çıkmaza giriyor. Havaic asliye öyle şeyler ki onlar olmazsa senin hayatın çıkmaza giriyor. Çok zorlaşıyor hayatın. Asli ihtiyaçlar. Tamam. Bu nedir? Kişinin meskeni, barınağı. Kişinin bineği, kişinin sanat aleti. Yani ne demek sanat aleti? Geçimini temin ettiği, <clears throat> meşgul olduğu, iştigal ettiği demirbaş eşya, evinin zaruri ihtiyacı, zaruri kıyafeti. Bunların hepsi üzerinde ufak ufak duracağım inşallah. İnşallah atlamam. Zaruri kıyafeti ve bir aylık erzağı. Meskeniniz asli ihtiyacınızdır. İnsanlar toplumda insanlar eşit değildir. İnsanlıkta eşit değil. İnsanlıkta eşitlerdir. Boyları eşit değildir. Kiloları eşit değildir. Sağlıkları eşit değildir. Zihin yapıları eşit değildir. Akılları eşit değildir. Tamam? Bilgi seviyeleri eşit değildir. Kültür seviyeleri eşit değildir. Ekonomik durumları eşit değildir. Ahlak durumları eşit değildir. Dindarlık seviyeleri eşit değil. İnsanlıkta eşittirler. Bunun dışında hiçbir şeyde kimse kimseye eşit değildir. Dolayısıyla herkes kendine göre yargılanır. Yani 100 tane adam vardır mesela bu mahallede. Allah-u Teala Celle Celaluhu 90 kişi, 99 kişiye namaz kılmayı emreder. Bir tanesine emretmez. Niye? Aklı yok adamın. Adam deli. Akli melekesi yok. Akıl melekesi yok. Allah 99 kuluna namaz kılmayı emreder. Kılarsan çok büyük mükafat veririm der. Kılmazsan çok büyük ceza veririm der. Öbür kuluna hiçbir şey demez Allah-u Teala. Sen kılma kulum der. Bir şey olmaz der ona. Bu sokakta yaşayan 100 kişi düşünün yani. İnsanlar eşit değildir. Adamına göre, durumuna göre ne yapar? Değişir. Bu mesken de anlatacağım şeyler de adamına göre, durumuna göre ne yapar? Değişir. Şimdi kimi adam vardır 500 liralık evde oturur. Kimi adam vardır 5000 liralık evde oturur. Kimi adam vardır 50 bin liralık evde oturur. Kimi adam vardır 500 bin liralık evde oturur. Hepsi evdir bunların İslam'a göre. Ya benim evimin 10.000 katı onun evinin değeri ederi bir şey ifade etmez. Önemli olan barınaktır. Barınak asli ihtiyaçtır. Misal olarak söyleyelim. Sen bir tane gecekonduda oturuyorsun. Yani öyle bir derme çatma bir kulübe, çoluk çocuk sığıyorsunuz oraya. O senin asli ihtiyacındır, tamam. Öbür adam da böyle malikanede oturuyor. O da onun asli ihtiyacıdır kardeşim. O da onun statüsü odur, konumu odur, şartı odur, hayatı odur onun. O da onun asli ihtiyacıdır. Bunlar asli ihtiyaçtır. Mesken. Mesken derken kişinin barındığı yerdir. Ne demek kişinin barındığı yerdir? Dikkat edin şimdi buraya. Diyelim ki benim bir tane evim var.
Mesela diyelim İzmir'de yaşıyoruz. Ne olsun? İşte benim Van'da bir tane evim var. Tamam. O evimi kiraya vermişim. Ben de İzmir'de bir yerde kirada oturuyorum. Benim kaç tane evim var? Bir tane evim var. Ama sonuçta ben barınmak ihtiyacımı İzmir'de oturduğum evde gideriyorum. Barınmak ihtiyacım kiraladığım İzmir'deki evde ben o ihtiyacımı gideriyorum. Van'daki ev ihtiyaç dışı şimdi. Bir tane evim var ama ihtiyaç dışı. Öbür adamın bir tane evi var, ihtiyaç. Anladınız mı? Adamına göre değişir. Buradaki barınaktır. Nerede o evde barınıyorsan o ev senin asli ihtiyacındır. O evde barınmıyorsan o ev senin asli ihtiyacın değildir. Mesela bir hanım düşünün. Kendi üzerine tapulu bir dairesi var. Tamam. Ama kocasının evinde kalıyor bu kadın. Dolayısıyla bu kadının barınma ihtiyacı neyle hasıl oluyor? Kocasının eviyle hasıl oluyor. O kendi tapulu evi, o ev asli ihtiyacın dışında. Yani bir tane ev asli ihtiyaçtır değil. Barındığın ev asli ihtiyaçtır. İnsanın barınağa ihtiyacı var. Bir çatıya ihtiyacı var insanın. O asli ihtiyaçtır. Bir tane ev asli ihtiyaç değildir. Barındığın ev asli ihtiyaçtır. Tamam. Binek, insanın bineği olur. Binek adamına göre değişir. Bir tanesi bisiklete biniyordur, bir tanesi 500 liralık arabaya biniyordur, bir tanesi 5000 liralık arabaya biniyordur, bir tanesi 50 bin liralık arabaya biniyordur. Fark etmez kardeşim. Bunların hepsi binektir, hepsi asli ihtiyaçtır. Tamam. Ondan sonra kişinin zaruri ev eşyası. Yani yaşam, evin düzeninin olması için gerekli olan eşya. Abi sen o odada var bilmem kaç bir inç televizyon var. O odada bilmem neyim var. Onlar asli ihtiyaç değil kardeşim. O olmasa senin hayatın çıkmaza girmez. Tamam? O olmasa senin hayatın çıkmaza girmez. Yaşamak için mecbur olduğun ihtiyaçlar. İşte yerinde bir halın var, iki tane böyle minderin var, misal işte yatağın var. Kıyafetler, 3 kat elbisen. Böyle dolabı doldurmuşsun böyle. Ayakkabılıklar öyle. 3 kat elbisen asli ihtiyaçtır. 3 kat elbisen, 3 parça elbisen, 3 kat elbisen, 3 takım elbisen asli ihtiyaçtır. Fazlası asli ihtiyaç değildir. Ve bir aylık erzağın. Kenarda bir şeyler depolamışsın mesela. Pirincin var, bulgurum var, işte ne bileyim işte şekerim var. Tamam. Bir aylığı asli ihtiyaçtır. Sanat eşyası, demirbaş. Yani kişinin geçimini temin ettiği şeyler. Bakın dikkat edin, adamına göre, durumuna göre ne yapar? Değişir. Bir adam vardır, geçimini bir kalemle yazarak temin ediyordur. Bu adamın sanat eşyası, demirbaşı, kalemidir, mürekkebidir, kağıdıdır. Bir adam vardır, bisikletle bir şey taşıyordur, geçimini öyle temin ediyordur. Bu adamın sanat eşyası, sanat aleti bisikletidir. Öbür adamın uçak firması vardır, adamın uçağı vardır.
O adamın sanat eşyası demirbaşı uçağıdır. Tamam mı? O asli ihtiyaçtır. Biri için kalem asli ihtiyaçtır. Öbürü için efendim bisiklet asli ihtiyaçtır. Biri için çekiç asli ihtiyaçtır. Biri için uçak asli ihtiyaçtır. Öbürü için fabrika asli ihtiyaçtır. Bunlar hesaba katılmaz. Hocam yani aralarında dağlar kadar fark var. Bunların ekonomik değeri değildir buradaki ölçüt. Bunların ölçütü ne? Kişi hayatını bunları kullanarak idame ediyor. Abi sen kalemle hayatını sürdürüyorsun. Sen kalemle hayatını sürdürüyorsun. Sen çekiçle hayatını sürdürüyorsun. Sen bisikletle hayatını sürdürüyorsun. Sen de uçakla hayatını sürdürüyorsun. Hayatını sürdürdüğü, geçimini temin ettiği aletler. Bunlar asli ihtiyaçtır. Bir daha söylüyorum. Mesken, binek, kıyafet, zaruri ev eşyası, bir aylık erzak, sanat yani geçimini temin ettiği demirbaş eşya. Bunlar asli ihtiyaçtır. Koy kenara. Yani bunlar asli ihtiyaç ne demek? Bunlar hesaba katılmaz demek. Bunların dışında ne varsa hepsi hesaplanacak. Bunların dışında ne varsa hepsi hesaplanacak. Yani diyelim ki 5 tane cübbem var. 3 tanesi asli ihtiyaç, 2 tane cübbe fazla. Ben bunları bugün satsam ben bunları kaç paraya satarım? Satış fiyatı. Bugün ben bunları satsam kaç paraya satarım? Hepsi düşünülecek, hepsi hesaba katılacak. Tamam. Havaici asliye. Bu mevzuyu iyi anlamaya çalışın. Havaici asliye. Bunu bileceksiniz. 2. Nisap. Nisap ölçü arkadaşlar. Normalde Şer'i Şerif'in, Şeriat-ı Garra-i Muhammedi'nin bize beyan ettiği ölçüler altın ve gümüş. Bize beyan ettiği ölçüler altın ve gümüş. 20 miskal altından 20 miskal, 20 miskal altın, gümüşten 200 dirhem, 200 dirhem gümüş. Yani bir kimsenin bu saydıklarımız var ya havaici asliye. Havaici asliyeyi çıkartıyoruz kenara. Havaici asliyeyi çıkartıyoruz kenara. Geri kalan malı 20 miskal altına ulaşıyorsa veya 200 dirhem gümüşe ulaşıyorsa o zaman bu kişi nisaba sahiptir demektir. Havaici asliyeyi saydık. Havaici asliyeyi çıkartıyoruz. Havaici asliyeyi çıkartabilmemiz için havaici asliyenin ne olduğunu bilmemiz icap eder. Bilmezsen çıkartamazsın. Peki neden çıkartacaksın? Bütün malından. Geriye kalan ne olacak? Nisap. O zaman nisabın da ne olduğunu bileceksin. Havaici asliyeyi bileceksin ki hesabını yapabilesin. Nisabı bileceksin ki hesabını yapabilesin. Şimdi bütün malımızdan neyimiz varsa, zekat gibi düşünmeyin dedim ben size. Ticari olacak hiçbir şey fark etmez yani. Fazla çorabım var kardeşim. Hiçbir şey fark etmez. Yani hesaplaman çoraba kaldıysa çorabı bile hesapla. Her şeyini hesapla kardeşim. Gerekirse. Hani gerekmez kolay kolay da hani anlayın diye söylüyorum. Her şeyin girer. Bu saydıklarımın dışında, bu havaici asliye asli ihtiyaç olarak saydıklarımın dışında her şey girer. İşte bu geri kalan mal nisaba ulaşıyorsa, nisap altından 90, altından 20 miskal altın, gümüşten 200 dirhem gümüştür. Şu var ki arkadaşlar, Şu var ki, şimdi Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam bize beyan ettiği ölçüler miskal ve dirhem. Ama biz bunları bugün kullanmıyoruz. Ve zaman içinde bunlar kullanılmadığı için arkadaşlar bu ölçülerin bugünkü ölçülerle karşılığının tespitinde alimler arasında ihtilaflar var. Mesela misal olarak söylüyorum. Diyanet İşleri kalkıyor efendim altın için 20 miskal altın işte 80 küsür 80.18 gibi bir şey söylüyor. İşte 200 dirhem gümüş için 560 gram gibi bir şey söylüyor. Efendim Osmanlı'nın son zaman alimleri, Efendi babamız da öyle buyurmuş, Efendi Hazretlerimiz de öyle söylüyor bize, öyle söyledi bize. 20 miskal altın 96 gram altındır. Bak Diyanet İşleri 80.18 gram olarak nisabı söylüyor, tamam mı? 90 gram diyen var, 100 gram diyen var. Osmanlı uleması arkadaşlar 96 gram altın derlermiş. Gümüş için de 640 gram derlermiş. 96 gram altın, ben buradan gideceğim. 96 gram altın, 640 gram gümüş. Şimdi iki tane ölçüt var. 96 gram altın, 640 gram gümüş. Gümüşün arkadaşlar ayrı bir özelliği var. Ne ayrı özelliği? Piyasadan kalktı gibi. Yani gümüş kullanımı yok öyle artık. Altın gibi revaçta değil. Hani son zamanda biraz böyle insanlar külçe gümüşe falan yöneliyor ama ya o da yeni çıkmış bir şey. Ama şer'i şerif bize gümüş olarak söyledi. Şimdi o zaman biz elimizde gümüş yoksa, oraya gelirim inşallah. Elimizde gümüş yoksa hesabımızı altından yapıyoruz. 96 gram altın. 96 gram altınlık mal. Havacı asliye çıktık. Geri kalan ne varsa hesabını yaptık. Eğer tutarı 96 gram altına ulaşıyorsa, 96 gram altın, zaten altın varsa altın altındır. Altın varsa arkadaşlar burada ayara bakmıyorsunuz. 18 ayar da altındır, 24, 22 ayar da altındır, 22, 24 ayar da altındır. 18 ayar da altındır, 22 ayar da altındır, 24 ayar da altındır. Mesela 8 ayardır, onu altın saymıyoruz çünkü yarıdan azı altın içeriğinin. Mesela diyelim ki biraz 18 ayar altınım var, biraz 22 ayar altınım var, biraz 24 ayar altınım var. Koydun teraziye. Kaç gram çıktı? 50 gram çıktı. 50 gram altının var senin. Ya hocam bu 18, bu 22 fark etmez. Yarısından çoğu, içeriğinin yarısından çoğu altın mı? Hepsi altındır. Teraziye koydun, tartıyorsun. Kaç gram çıktı? Mesela 100 gram çıktı. 100 gram altının var senin. Bitti bu kadar. Orada ayarına bakılmaz. Bazen böyle hesaplamak için kuyumcuya götürüyorsunuz. Kuyumcu kuyumu bilir. Fıkhı bilmez. Kuyumcu altını bilir. Altının İslam'a göre hükmünü bilmez. Dolayısıyla kuyumcu sana altına göre hesaplıyor. Ve kuyumcuların çoğu yanlış hesaplıyor arkadaşlar bunu. İçindeki altına göre hesap yapıyorlar. Bu çok yanlış bir şeydir. Tamam. Altından 96 gram altın. Peki diyelim ki altınınız varsa direkt zaten gram. Altınınız varsa direkt gram.
Altın yoksa, altın değilse veya kısmi altın, diyelim ki 50 gram altın, sonra bir de başka eşyalar var, para pul var. 22 ayardan hesaplarsınız. Mesela diyelim ki misal olarak söyleyelim 50 gram altın hesapladınız, 50 gram altınınız var. Ondan sonra 50 gram altınınız var. Ne kaldı geriye? 46 gram. 46 gram altın 22 ayar altın olarak bugün gitsen kuyumcudan satın alsan kaç paraya alırsın? Misal olarak söyleyelim 10 bin liraya alırsın. Bakacaksın 10 bin liralık başka bir malın var mı yok mu? Bu havaici asliyenin dışında 10 bin liralık malın var mı yok mu? Buna bakacaksın. Eğer toplamı 96 gram altına ulaşıyorsa nisaba maliksin demektir. Şimdi burada gümüşün böyle biraz canlanmasından dolayı gümüşün, Efendi Babamız Kaddesallahu sırra gümüş tedavülden kalktı buyurmuşlar. Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırra gümüş tedavülden kalktı buyurmuşlar. Yani ne demek? Mesela gümüşün, bak altının parasına göre hesaplayın diyorum size ama gümüşün parasına göre hesaplayın demiyorum. Çünkü gümüşün parası ne oldu ki yani? Pul oldu. Tamam mı? Ama şu var, ortada direkt fiziki olarak gümüş varsa o zaman hesabını yapacaksınız. Ortada direkt fiziki olarak gümüş varsa hesabını yapacaksınız. Çünkü şeriat bize gümüş dedi. Yani misal olarak söyleyelim. Gümüşten nisap arkadaşlar 640 gram. Gümüşten misal 640 gram. Şimdi 600 diyorum hani anlaşılsın diye, kolay olsun diye. 640 gram gümüşün nisabı 640 gram. 600 diyelim şimdi anlaşılsın diye. Diyelim ki gitmişsin külçe gümüş almışsın 100 gram. Aa, demek ki nisabın 6'da biri var sende. Demek ki nisabın 6'da biri var. Ne kaldı geriye? 6'da 5 kaldı. 96'yı 6'ya böl. 96'yı 6'ya böl. Bir tanesi altın karşını hesapla. O sende var demektir. Gerisini tamamlamaya çalışacaksın. Biraz böyle kafa karıştırabilir burası. Elinde gümüş varsa o gümüşü düşeceksin. Yani ne demek? Misal olarak söyleyelim. İşte 640 gramdı. Elinde 320 gram gümüş var. Elinde 320 gram gümüş var. Demek ki nisabın yarısı gümüşten var. O zaman altın 96 gram, 45, 48. 48 gram altının varsa sen nisaba maliksin demektir. Niye? Gümüşten yarısı var. O zaman ne kaldı? Yarı nisabın eksik senin. Neye göre hesaplıyoruz yarı nisabı? Altına göre hesaplıyoruz. 96 bölü 2, 48. Ona göre hesaplayacaksın. Şimdi havaici asliye nisap. Havaici asliye nisap. Bunları sindirmeye çalışın. Bunları sindirmeye çalışın. Peki neyi anlatıyoruz? Zengin, fakir, miskin. Bir kimse havaici asliyesinden başka nisap miktarı malı varsa bu kişi İslam'a göre zengindir. Bir kimsenin, bir kişinin havaici asliyesinden başka nisap miktarı malı varsa bu kişi İslam'a göre zengindir.
Bir kişinin havaici asliyesinden başka nisap miktarı malı yoksa bu kişi İslam'a göre fakirdir. Bak bunları bilebilmek için bu ikisini bilmek lazım. Bir kişinin havaici asliyesinden başka nisap miktarı malı varsa bu kişi zengindir. Bir kişinin havaici asliyesinden başka nisap miktarı malı yoksa bu kişi fakirdir. Bir kişinin o günü geçirecek parası yoksa, o günü geçirecek, o günü kapatacak erzağı yoksa bu kişi miskindir. O gününü çıkartacak bir şey yok. Bırakın öyle kenarda var da nisaba ulaşmadı, 96 gram ulaşmadı, o değil. O günü çıkartacak bir şey yoksa o kişi miskindir. Bir kişinin havacı asliyesinden başka nisaba ulaşan malı varsa bu kişi İslam'a göre zengindir. Bir kişinin havacı asliyesinden başka nisaba ulaşan malı yoksa bu kişi İslam'a göre fakirdir. Bir kişi o günü çıkartacak mal varlığı yoksa bu kişi İslam'a göre miskindir. Şimdi kişi zenginse bir, kurban bayramında kurban kesecek, vaciptir. Hocam cebimde para yok. Vallahi ben bilmem. Vallahi ben bilmem, mal varlığın 96 grama ulaştı. Neyin varsa o. Demek ki fazla bir şeylerin var ki 96 grama ulaşıyor. Satacaksın, keseceksin kardeşim. Hocam ev satılır mı kurban kesmek için? Ben bilmem kardeşim. Allah sana emrediyor. Allah sana hesabını soracak. 28 tane cübbem var, 58 tane cübbem var. O odada bir tane plazma var, o odada bir tane plazma var, o odada bir tane plazma var. Cebinde para yok. Ekmek almaya paran yok. Ama evinde 5 tane plazma var. Hepsinin ederi de 100 gram altın yapıyor. Ben bilmem kardeş. Allah sana o kurbanın hesabını soracak. Cebinde, hocam cebimde para yok. Ekmek almaya para yok. Allah cebinde ekmek almaya para var mı diye sormuyor Allah Teala. Bak ölçütleri söyledim size. Havacesinin olduğu belli, nisabının olduğu belli. Bundan bunu çıkartıyorsun. Bütün mal varlığından bunu çıkartıyorsun. Geri kalan bunu geçiyorsa kurban keseceksin kardeşim. Cebinde paran yok. Orada bir tane evin var fazladan duruyor. Veya köyde bir tane arsan var duruyor orada. 200 gram eder bir arsan var duruyor orada. İleride değerlenir satarız. Cebinde de paran yok. Aç geziyorsun. Fark etmez kardeşim, kocaman arsan var senin. Yani sen paranı kullanmıyorsun, sen malını kullanmıyorsun diye bize ne yani? Allah hesabını soracak. Eğer böyleyse, yani İslam'a göre zenginse bir, kurban kesecek. İki, Ramazan'da fitre verecek. Aklıma gelenleri söylüyorum, atladıklarım da olabilir içerisinde. Kurban kesecek, Ramazan'da fitre verecek. Mesela yemin etti, yeminini mal ile ödeyecek, oruçlu ödeyemez. Ya özür dilerim, o zekatla alakalı, girmedim oraya. Kurban kesecek, ondan sonra fitre verecek. Bu kişiye birisi kalksa zekat verse alamaz, haramdır. Bu kişiye birisi kalksa fitre verse alamaz, haramdır. Hadi bunları anladınız. Bu kişiye biri kalksa adak verse alamaz, haramdır. Yani komşum vardı. İşte kurban adamış, kurban kesti. Sen de komşususun onun. Aldı sana getirdi, bir parça et getirdi sana.
Bunları bileceksin. Bak bunları bilmezsen ki alırsın o haramı yersin işte. Ondan sonra dersin ki ben çok helal kazanıyorum dersin. Sen öyle zannediyorsun kendini. Bunları bilmezsen olmaz kardeşim yani. Bunları bileceksin. Müslüman bir insan düzgün gidebilmek için bunları mecbur bilecek. Herkes bilecek bunları. Havaic-i asliye herkes bilecek. Ondan sonra ne onun ismi? Nisabı herkes bilecek. Tamam. Sen nisaba maliksin, İslam'a göre zengin sınıfındasın. Komşun getirdi, komşu dedi işte adağımız vardı kestik, buyurun size ikram ediyoruz dedi. Aldın sen onu. Alabilir misin? Eğer nisaba maliksen, İslam'a göre zenginsen senin onu yemen haramdır. Hocam yiyelim parasını verelim. Hayır, yemen haramdır. Hayır, yemen haramdır. Ama oldu da haram olduğu halde yedin, o zaman çıkartır parasını verirsin. Haram olduğu halde ama haramdır. Zenginsen, zengin ölçüsünü söyledim. Onu yemen haramdır. Kurban kesecek, fitre verecek. Vacip olan sadakaları yani zekat alamaz, fitre alamaz. Ondan sonra ne onun ismi? Adak vesaire ne yapamaz? Alamaz. Fakirse, İslam'a göre fakirse bu kurban kesmekle mükellef değil. Fitre vermekle mükellef değil. Vacip olan sadakalarda ne yapabilir? Alabilir. İnnema sadakatu lil fukarâi. Sadakalar fakirler içindir burada Mevlamız Celle Celaluhu. Eğer miskinse zaten fakirin daha alt tabakası o. Miskinse bunlarla mükellef değil. Miskinin dilenmesi caizdir. Miskinin dilenmesi caizdir. Yani birine kalkıp kardeş ben açım bana bir ekmek ver demesi caizdir. Fakirin dilenmesi caiz değildir, haramdır. Fakirin dilenmesi caiz değildir, haramdır. Fakir ben açım bana ekmek ver diyemez. Fakir ya bana bir 10 lira versene cebimde param yok diyemez fakir. Borç ister ayrı mevzu. Borcu zengin de ister. Borç ayrı mevzu. Fakir dilenemez. Haramdır. Haramdır. Bana ver diyemez. Diyemez, isteyemez. Miskin isteyebilir. Niye? Çünkü o günü çıkartacak hiçbir şey yok. Ama fakirin biraz malı var. Şu var ki o mal nisaba ulaşmıyor. Fakirin malı var. Öyle böyle az da olsa malı var. Onun için fakirin dilenmesi haramdır. Arkadaşlar bu daha bir sürü hüküm vardır. Hani kısa mekan burası, kısa, yani aklıma bu kadar geliyor. Tamam. Bu maddeler bilinecek ki miskin, fakir, zengin, havaic asliye, nisap bilinecek ki İslam'ın bunlar ile alakalı hükümleri bilinmiş olsun. An Ebi Hureyre'te, yani o hükümlerin muhatabı mıyız değil miyiz bilinmiş olsun.